yüz günlük antrenman serisinin kırk birinci gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sırt ve trapez çalışacağız. Çok güzel bir antrenman oldu. Mutlaka sonuna kadar seyredin. Bu arada çok fazla soru aldım. Nasıl besleniyorsun bu yüz günlük süreçte diye. Onu da pazar günü, yani yarınki videoda detaylı açıklı-, açıklayacağım. Nasıl besleniyorum, kaç kalori alıyorum. Hepsini göreceksiniz. Muhtemelen yarınki antrenman videosunun arasına sıkıştırırım. Mutlaka onu da izleyin. Evet, başlayalım antrenmana. İlk başta tabii ki de bu yüz günlük süreçte her gün squat yapacağımı söylemiştim. Front squat'la başlıyorum bugün. Isınma yapıyorum. Front squat'ı da en son yaptığım zaman bildiğiniz üzere seksen kilo ile yapmıştım. Burada da iki buçuk kilo artış yapıp ağırlığı seksen iki buçuk kiloya çıkardım. üç set beş tekrar yapıyorum. Back squat'ı da en son yüz on iki buçuk kilo ile yapmıştım. Onu da, e, pazartesi günü yüz on beş kiloya çıkaracağım. Şimdilik front squat çok güzel bir şekilde geliyor. Gayet hızlı ve istediğim gibi. Front squat bayağı sevdiğim bir egzersiz. Herkesin yapmasını kesinlikle öneriyorum. Nedense salonlarda pek yapıldığını görmüyorum. Bu şekilde omzunuzun üstünde ve boynunuzda kızarıklık oluyorsa doğru formda yapıyorsunuzdur front squat'ı. Evet, kedimiz sanırım kızgınlık döneminde. Bu aralar fazla ilgi istiyor. Antrenmanları biraz bölüyor yani. Geçelim deadlift'e. En son deadlift'i yüz elli kilo ile yapmıştım bildiğiniz üzere. beş tekrar şeklinde. Evdeki ağırlıkta maksimum yüz elli kiloya çıktığı için daha fazla ağırlık arttıramıyoruz mecburen. O yüzden bugün de ağırlığı biraz düşürdüm. yüz otuz kiloya düşürdüm. Yine bir set beş tekrar yaptım. Bu sefer pause'lu şeklinde. Şu anda ısınma setlerini seyrediyorsunuz. Aynı bu şekilde ağırlığı kaldırıp bir iki saniye bekleyip sonradan çekişimi yapıyorum. Zaten bizim amacımız bu yüz günlük süreçte deadlift'imizde rekorlar kırmak falan değil. Sadece olabildiğince en iyi şekilde vücudumuzu geliştirmek istiyoruz. Aynı zamanda gücümüzü de arttırıyoruz. Benim amacım zaten bu yüz günlük süreçte doğal olarak en iyi nasıl gelişilir, yani nasıl bir forma kavuşulur yüz günde, bunu göstermek. Açıkçası şu an bir steroid kürüne girsem belki yüz günde çok başka bir seviyeye gelirim. Ama böyle kandırmacalara gerek yok. Çünkü piyasada böyle dümenci çok var. Bir anda hani iki ay ortadan kayboluyor, adam bir geliyor seksen doksan kiloya çıkmış, vücudu takır takır. Sorsam bir de hepsi Natural King. Yani genetiği böyle milyonda bir falan. Tabii ki de biz bunlara inanmıyoruz. Çocukları falan kandırır anca. Hiçbir zaman değişim böyle bir anda olmaz. Öyle kışın bulk'a giriyorum deyip adam yağ tulumuna dönüşüyor. Yazın bir bakıyorsun definasyon ayağına vücudu paramparça olmuş. Bunlar hiç inandırıcı gelmiyor. Bu arada bizim de kilo artışımız devam ediyor tabii. Hala fazla yağlanmış değilim. Önemli olan insanlara yalan söylemeden, e, bu işi doğal bir şekilde yapıyorsak doğal, ilaç kullanıyorsak ilaçlı diye anlatmak. Ben de bu süreci tamamen doğal olarak devam ettireceğim. Evet, şu an barfiks yapıyorum gördüğünüz gibi. Ağırlığım burada on yedi buçuk kilo. üç set beş altı tekrarı zorladım. Barfix'te bahsetmem gereken bir şey var sizlere. Arkadaşlar bu kadar geniş tutmanıza hiç gerek yok. Yani inanın bu hali sırt kaslarınızı daha çok geliştirmeyecek. İdeal tutuş omuz genişliğinin biraz daha fazlası. Bu şekilde. Hani maksimum yapacağınız değişiklik supinated şeklinde tutup, yani avuç içleriniz, e, size doğru bakacak şekilde yapmak. Bu şekilde bisepslerinize daha çok vurur.
Gereğinden fazla geniş veya dar tutmanızın hiçbir anlamı yok. Onu da söylemiş olalım. Normal haliyle devam. Geçtik sıradaki harekete. Dumbbell row yapıyorum tabii ki de. Ağırlığı yine arttırdım. otuz beş kiloyla üç set on iki tekrar her iki kola da uyguladım. Burada da dikkat etmeniz gereken dumbbell'ı tamamen aşağı salıp çekişi öyle yapmak. Yani ağırlık bir saniyeliğine boşa düşsün. Kürek kemikleriniz esnesin, sonra çekişi yapın. Evet, geçtik bir sonraki harekete. Sırtı bitirdik. Sırada bir iki harekette trapez var. Gördüğünüz power shrug, yüz on kilo ile yapıyorum burada. iki set boyunca on iki tekrar yaptım. Devamını da ağırlığı yüz otuz kiloya çıkardım. Bir sette bu şekilde uyguladım. Böyle ağır kilolarda trapez kaslarınızı esnetmeniz bayağı gelişmesine faydalı olur. Evet, diğer bir trapez hareketini seyrediyorsunuz. Önce dikey olarak çalıştım. Şimdi de yatay versiyonunu çalışıyorum. Bu şekilde de mutlaka uygulamanız gerekiyor. üç set on iki tekrar yaptım. Kedimiz tabi geldi. Kameraları görünce dayanamadı. Video hala kayıtta mı onu kontrol ediyor herhalde. Evet, sırtı ve trapezi bitirdik. Gelelim biraz da biceps çalışmaya. İki harekette biceps çalışıyorum. Öncelikle hammer curl ile başladım. Ağırlıklar yirmi ikişer kilo. üç set on altı tekrar falan yaptım. Hem ön kol için hem de e, bileklerimiz için güzel bir egzersiz. Evet, sıradaki kol hareketini geçiyoruz. Burada da gördüğünüz gibi incline dumbbell curl yapıyorum. Kolları tamamen aşağı salıp sonradan kaldırış yapıyorum. Gerçekten e, kollar için çok etkili. Daha sonrasında da ağırlığı biraz düşürüp e, bir iki set daha yaptım. Toplamda dört beş set oldu galiba. Antrenman bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.
Crumbled up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.